Emeklilik maaşına yapılan zam hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli mi bu yapılan maaş?
Yetmesi şurada dursun zaten, üstüne eğer çalışmasak veya gelir olmasa zaten yetmesi mümkün değil. Emeklinin hem tansiyonunu hem de enflasyonunu yükselttiler. Zenginin de tansiyonunu düşürdüler, enflasyonunu düşürdüler. Bu emekliliğine bir ilişkisi yok ki bu zamın. %38 zaten elektrikten götürdü. %40 da şeyden götürdü, benzinden şeyden. Emekliye verdiği nerede kaldı? Size soruyorum hadi. Emeklinin pili bitti. Mezarlıkta sona erecek herhalde bu şeylik, garibanlık. Başka alternatif var mı? Yok. Benden bu kadar. Başka ne diyeyim?
Peki bu artan ev fiyatları, kira artışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah kiracıya yardım etsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Allah'a çok şükür ev var da hiç olmazsa paçayı yırttık. Allah kiracıya yardım etsin. Ev sahiplerine de Allah vicdan versin. Başka ne diyeyim ki?
Bu insanlar geçinebilmek için sizce ne yapmalı artık?
Ne mi yapmalı? Vallahi tek yapılacak bir şey var. Ayaklanmaktan başka bir şey yok. He, aynen öyle. Ayaklanmaktan başka hiçbir alternatif kalmadı. Emekliler eğer beni dinliyorsa buyursun, ben meydandayım, ayaklanabilirim yani. Evet, başka alternatif kalmadı. Kaldı mı kardeş? Bence yok. Yani
Ankara İstanbul'u niye alamadı? Bak Kayseri, sadece Kayseri aldı.
Ha işte bak.
Ankara İstanbul alamadı mesela.
Demek ki tek memnun yer Kayseri mi?
Mümkün değil.
Yapılan zamlardan, yükselen ev fiyatları, kira artışları.
Kayseri'de Kayseri'nin sadece belediyelerinin için bu Kayseri.
Evet.
Yoksa başbakan için, cumhurbaşkanı için Kayseri yok. Unutsun.
Kazanması imkansız diyorsunuz.
Aynen, mümkün değil ya. Bunu ben sadece ben değilim. Emeklilerimizin hangisine sorarsan sor. Hangisine sorarsan sor. Emekçiye sor. Çalışana sor. Mümkün değil, mümkün değil, olmaz yani.
Sizin yetersiz, çok yetersiz hem şöyle böyle değil. Yani bu hayat pahalılığından geçim sıkıntısı o kadar zor ki anca bu kadar. Yani çok çok az hem.
Bu zamanda çok az.
Öyle yani.
Peki bu halk ne yapmalı? Bu artan ev fiyatları, kira fiyatları.
Ya Vallahi bir an önce seçim yapılması lazım benim görüşüm. Yani bu artık şeyden çıkmış artık bu yoldan hesabı.
Bir an önce erken seçim mi diyorsunuz?
Bir an önce keşke, ben normalde bak AK Particiyim. Terk ettim yani.
Peki tekrardan seçim olsa ne olur sizce sonuç?
Vallahi düzelir bence ya. Düzelir yani.
Enflasyon en azından.
Tabii tabii.
Yaşam şartları daha mı kolaylaşacak?
Tabii. Bu Özel'in söyledikleri mesele yani iç açıcı.
Evet.
Öyle yani.
Halk artık taraf değiştirecek.
Bunaldı bunaldı. Çok bunaldı ya. Şöyle böyle değil yani. Hayat pahalılığı almış başını gitmiş ya. Bu kadar da olmaz.
Oo, hem nasıl yeterli? Bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Her ay bir tane kavun şey, kavurma yapıyor, koyun kesiyor. Nasıl? Bir görsen Yani acımızdan ölecek neredeyse. Makarnaya mahkum olduk. Makarna da olmuş 16 lira. Vicdansız. Makarnayı pişiren tüp alacak olsak 800 lira. Ya bu yani milletine dalga geçmekten başka bir şey değil ki ya. Ağam bizimle ne eğleniyor ya. Dalga geçiyor. Adam gölgede oturmuş 100 lira şey vermiş, prim yatırmış. Ben 300 lira yatırmışsam ondan bana aynı maaş yapıyor. Bu hak mı? Madem ekonomi iyiye gitmiyor, o zaman sayın vekillere de zam vermesinler. Sayın vekillere de 49 lira zam geldi maaşlarına. Bize de vermesinler, onlara da vermesinler. Bir yıl zamsız, onlar da zamsız maaş alsın, biz de zamsız maaş alalım. Madem öyle ekonomi kötüye gidiyor. Niye bunu yapmıyorlar? Benim de onlara bir önerim. 13 milyon bize göre, halka göre mülteci, onlara göre 3 milyon. Yeter kardeşim, yeter ya. Savaş yok, bir şey yok. Bayrama gidiyorum, plaja gidiyorum, sokağa gidiyorum, her yere gidiyorum. Gönder gitsin kardeşim. Onlara harcadığın parayı bak burada şu sıraya bak hele, şu sıra hep 10 liralık, 12 liralık. Ben de dahil. Yeter ya. Ağam bizimle resmen dalga geçiyor. Ama acilen bir seçim olması lazım. Evet, bu iş böyle gitmez. Evet. Acilen.
Peki en son olan seçimde neden sandıkta yine değişmedi Kayseri genelinde? Bir değişiklik olmadı.
Ya burada yine biz burada oturuyorduk. Burada ne dediler biliyor musun? Soğan ekmek yerik, reisi yedirmek dediler. Şimdi soğan ekmeğe de gücü yetmiyorlar o diyenlere. Şimdi soğan ekmeğe de gücü yetmiyorlar. Soğan olmuş 20 lira, ekmek olmuş 10 lira. Toplasan 9000 küsür lira ediyor bir aylık yiyeceği. Ev kirası olmuş 14 bin lira. Hani soğan ekmek gibi yiyordun da reisini yedirmiyordun ya. Ne oldu? Ne? Soğan ekmek yiyeceydin. Ben reisin yerinde olayım böyle diyenlere 4000 lira maaş veririm, bir torbada makarna veririm, işine geliyorsa. İşine geliyorsa. Ama ben bir emekli olarak, bir halk olarak kendi vatandaşına köleliğe mahkum eden bir yönetim istemiyorum. Adam memleketinden kaçmış gelmiş buraya. 5 tane 6 tane çocuğu. O çocukları kim besliyor? Benden kestiğim maaşına kesiyor. Ben ilk emekli olduğumda benim maaşım asgari ücretin 1,5 katıydı. Şimdi 26 bin liraya tekamül etmesi lazım. Benim aldığım maaş 13 bin lira. Diğer 13 bin liram nerede? Diğer 13 bin liram nerede? Ben bunu özellikle haram ediyorum, zıkkım ediyorum. Benim o diğer 13 bin lirayı. Kim olursa olsun benim Allah'tan başka kimseden de şeyim yok. Ama acilen bu vatandaşa eğilip kim olursa olsun fabrika ayarlarına dönüp bu vatandaşına eğilsin. Beni 13 bin liraya mahkum edip de vatanını satıp gelen adamı el üstünde tutmasın. Bugün savaş çıksa yine onlar kaçacak. Ben 60 yaşındayım, yine savaşa giderim. Allah göstermesin de.
Onun için acilen seçim olması lazım. Ben diyeceğim var.
Halkın cevabı sandıkta mı diyorsunuz?
Halk bunun faturasını kesmesi lazım. Bunun faturasını kesmesi lazım. Geçtiğimiz zamanlarda bir sürü partiler vardı. Özal bilmem ne, bizim aklımız yeter. Şimdi Özal nerede? ANAP nerede? Tarihin çöplüğüne gider ya. Sen halkına affedersin, arkana dönersen, halk sana bir arkana dönerse kendini hiçbir yerde bulamam ya. Ben diyeceğim bu kadar.
Diyoruz işte. Ondan Talip Efendi bir saat geçinsin, ben servetimi Talip'e bağışlayacağım.
Peki artan ev fiyatları, kiralar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi evi kira olanlar, maaşı 10 bin lira olanlar ölmüş. Nasıl düşünecek daha biz bunu? Ölmüş adam.
Allah yardım etsin.
Allah yardım etsin.
Şimdi ev sahibine de Allah yardım etsin. O adam da ömrünü vermiş. Mesela ev almış. Belki de borçlu da adamın 5-6 milyarlık evi gidiyor mesela şeye veriyor. 5 bin liraya, 6 bin liraya nasıl verecek? O adam da. O da Allah yardım etsin. Hele kiracıya. Hele de bir de 10 bin lira alıyorsa değil mi abi? Tamam.
Öldü ya saat 10 bin lira alan adam öldü.
Allah yardım etsin.
Ölü yaşıyor. Millet şimdi burada ölü yaşıyor.
Peki tekrardan sandığa gidilmiş olsa Kayseri'de neler değişir sizce? Sonuçlar yine aynı mı kalır?
Buğa karşı kim güçlüyse millet ona verir. Bunu yani zaten kendi
Çok şey değişir. Çok şey değişir.
Çok değişir.
Erken seçim olmalı mı peki?
Derhal yarından tizi yok.
Hemen, hemen olmalı.
Yarından tizi yok. Hemen olmalı. Şuradan baştan başta sona da hepsi seçim.
Düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğim?
Sizce yeterli mi?
Devlet zam vermeden millet zam koydu. Vermeden kaşıyla verdi, kepçeyle geri aldı. Ne anladım ben bu işten? Soruyorum sana ben. Emeklilerin hepsi baksana mağdur hepsi. Biri değil. Ha. Bu hangi kanal?
Okuntu TV, Okuntu Gazetesi.
Ha.
Peki bu yükselen ev fiyatları, artan kiralar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi Allah fırsat vermesin bu ev sahiplerine kuzu. Bunların dini imanı hep para. Ya hep fırsatçılar. Devletin hep, milletin hepsi fırsatçı oldu. Ne büyük kaldı, ne küçük kaldı, ne terbiye kaldı, ne haya kaldı, hiçbir şey kalmadı kuzum. Ya diyeceğim bu kadar.
Peki tekrardan seçim olsa son seçimdeki yapılan sonuçtan değişiklik olur mu? Çıkar mı sandıkta sizce?
Olur diye tahmin ediyorum ben. Çünkü ortam hiç iyiye gitmiyor.
Sizce olmalı mı? Yeterli mi şu anki?
Vallahi ne desem şu anda ben yalan söylerim. Onu o zamanki şartlar belli eder. Ha, şu an ne desem boş.
Doğru mu? Aynen durum bu.
Söyle, söyle. Emekliye bir simitle bir çayı mahkum etti dedi.
Aynen öyle.
Onu da söyle.
Vallahi emekliye var ya bir simidine bir çayı mahkum etti.
Akşam adam evinden çıkmıyor, bu da evine varana kadar bir simit, bir çayla.
Simit ve çay lüks oldu değil mi artık?
Evet, simitle çay dürüm oldu şimdi. Çünkü dürüme verecek parası yok adamın. 70-80 lira dürüm parası. 3 kişi bir aile günde çarşıya çıksalar nereden baksan 300-500 bin liradan çıkacak. Önceden 300-500 bin liraya bir daire alınıyordu. Şimdi ise o yok. Biz yaşadığımız müddetçe, bu yaşa geldiğimiz müddetçe 10 liralık leblebi 100 lira, 10 liralık çekirdek 100 lira, 20 liralık yumurta 100 lira. Bu ne yani? Sabahına kalkıyor 5 liraysa sabahına kalkıyor olan 5 lira 15 lira olmuş. Bunun arkasından önünden dur diyen kimse yok. Neymiş? Turgut Özal serbest piyasa uygulamış da vatandaş serbest. Senin hükümetin var, belediyen var, zabıtan var, incelemen yok, şuyun yok, buyun yok. Eskiden pazarlarda gelirlerdi zabıtalar, etiketlere bakarlardı. Ben şimdi bu yaşa geldim, aşağı yukarı 15 senedir bir zabıta görmüyorum pazarda. Ne etikete bakıyor ne bir şey. Zaten onlar biliyor. Varmadan onlar biliyor ki 5 liralık şeye 10 lira zam koyduğunu biliyor. Varıp da etiketin arkasını çevirmiyor. Rahmetli Kemal Sunal bunları teker teker Türkiye'ye ayıktırdı ama ayıkan kimse olmadı. Etiketin arkasına önünü çeviriyordu değil mi?
Aynen, evet.
En güzel artist oydu bence. Çünkü Türkiye'nin fakirini, zenginini, garibini düşünerek film çeviriyordu. Milleti ayıktırıyordu. Şimdi milletin ayıkacak bir şeysi kalmadı ki. Bence suya bak. Allah'ın verdiği suyu 5 lira ya. Allah'ın bak şurada bedava çişme var 5 lira. Bazı illerde 10 lira. Ne demek ya bu ya? Allah'ın verdiği suyu 10 lira 5 lira edilir mi ya? Günah yani. Allah'tan korksunlar. Bak ben buradan şahsen söylüyorum. Ben de bir emekli bir insanım. Ellerini vicdana koysunlar. Genellikle bu serbest iş yapan esnafa sesleniyorum.
Evet.
Yazık günah ya, günde kalktığında 3 liralık bir şey 15 lira, 13 lira, 20 lira yapmasınlar. Hakkını koysun. %10 mu, %20 mi kazancı neyse onu koysun. Allah'tan korksun. Efendimiz zamanında siz söylemeye gerek yok. Siz biliyorsunuz bunu. Fatih Sultan Mehmet Efendimiz ne yapmış? Pazarda pazara çıktığından birinden alışveriş yaptıysa alışveriş yapan esnaf demiş ki peyniri benden aldıysan padişahım, padişah diye vatandaş olarak tanıyor da peyniri benden aldıysan üzümü de mesela siyah üzümü diyelim, kuru üzümü diyelim, arkadaşımdan aldım. O esnaf, o Müslümanlık nerede kaldı? Şimdi birbirinden müşteri çalıyor şöyle. Oradan çık bana gel, oradan çık bana gel diyor.
Benim görüşüm bu. Affedersiniz, başınızı ağrıttım.
Estağfurullah. Çok güzel konuştunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sizden de sağ olun. Allah razı olsun.
Sizlerden de.
Yalnız birin ekrana bütün başkanlarımdan rica ediyorum, bu işin peşine düşsünler. Yazık günah. Bilhassa da arkadaşımın buyurduğu gibi, kardeşimin buyurduğu gibi 10 bin lira bir maaş alan insan, benim oğlum 10 bin lira maaş alıyor, 3 tane çocuk okutuyor. Tuttuğu ev 8500 lira, 1500 liradan geçilir mi ya? Ne yiyecek bu adam? Taş mı yiyecek ya? 5 aile, 3 çocuk, 2 kendi 5. 8500 lira ev kirası veriyor. 10 bin lira maaş alıyor. 1500 lira ney neydi? 1500 lira sadece adamın aylık sigara parası. Aylık. Bir kişinin. O da şahsi erkeğin. Evdeki hükümlü, sorumlu erkeğin. Aile hariç. 1500 lira sırf sigara parası. Bu adam dilenecek mi? Dilencilik mi yapacak yani? Yapsın yani. Ellerini vicdana koysun. Ona göre zam mısın? Bize verdikleri 3 bin lira zamı çok görüyorlar. Kendileri 30 milyon maaş alıyor. 30 milyon zam alıyor. Yazık günah değil mi ya?
Ben onları yerinde olsam bu maaşından geçinebilir miyim? Ha, bir empati yap. Ha, ama olmuyor ki. Bunlar milletvekilini düşünüyor, kendini düşünüyor, bakanlık. Ya bir vatandaşa ya bir düşün ya. Ha, bu reva mı bu ya? Bir empati yap. Yazık. 17-18 olması lazım hanımefendi yani. Ha.
17-18 olsa yeterli olacak mı sizce bu zaman şartlarında?
Ben bak fazla demiyorum. 25 demiyorum. Ya bak 25 demiyorum, 30 demiyorum. Ben kanaatkar bir insanım. Ha, bak ama şimdi bu zamı da biliyor. Bizim esnaf ne yapıyor biliyor. Daha duyar duymaz hemen daha zam, ha bunlara zam aldı diyor. 50 liraysa 60-70 lira yapıyor. Daha o da var yani.
Serbest piyasa uygulanıyor.
Ya serbest piyasa var. Bari en azından 17-18 bir şey yap ki vatandaş yani bir şeye emeğe yarasın. Heh. Yani
Peki bu artan ev fiyatları, kira artışlarına ne diyeceksiniz?
onlar da yani işin bir ekstrası, anlayamadım ki ya. Ha. Onlar da bir fırsatçı daha doğrusu.
Ciddi bir artış söz konusu çünkü son dönemlerde.
Ben Köşk Mahallesi'nde oturuyorum. 30 senelik ev, 3 milyarlık ev oldu 8 milyar 10 milyar. Senin taşına toprağıma bir şey mi oldu ya? Sana ne oluyor? 3 milyarlık eve niye 10 milyar istiyorsun sen? He? Sen yeni mi yaptırdın o evi? 30 yıllık ev, 30 yıllık ev ya. Ha. Satıyor. 500 milyarlık daire oldu şimdi 1,5 trilyon. Bak. Ya o da bir fırsat. Yani zaten Türkiye bu fırsatlar bir de Kayseri en büyük fırsatçı yani. Esnafından tutun da en büyük fırsatçı. Ha, bunların içinde işte yani bu emekli maaşından çırpın dur. Hadi. Ya insan çoluğu var, çocuğu var. Ha. Demin örnek verdim. Bir yumurtayı örnek verdim. Ben euroyu altını örnek vermiyorum ablacığım.
Evet.
Bak onlar işin ekstrası. Önce karnımızı doyuracağız. Çoluğum çocuğum evinde ekmek bekliyor, aç bekliyor. Ha.
Ben altın söylemiyorum, euro söylemiyorum, tövbe estağfurullah. Ama 17, 18 olsun ki bari hani bir şey eme yarasın ya. Nasıl? Yazık günah.
Dışarıda bir dürüm yiyebilmek bile şu dönemde çok lüks haline geldi.
Aynen bravo bak. Ben aklıma gelmedi. Bu 120-130 lira diyorlar dürüme. Buyur hadi. Ben dürümü tövbe estağfurullah ben yiyemem. Ben çoluğum çocuğum evinde bekleyerek ben evimde dışarıda 100 lirayı veremem. 100 lirayı. Ha, veremem. Ha. Benim veremem. Ben öyle bir tabiatım var. Ama bir genel düşüneceğiz bunu ya. Bir genel ya. Yani.
Tekrardan seçim olmuş olsa şu zamanda Kayseri'de sizce bir değişiklik olur mu? Yine sonuçlar aynı mı gelir?
Vallahi Kayseri bir tane tokat yedi yani. Ha. Bu bir yarım tokat yedi yani. O biliyor, onlar bilincinde. Ha. Ama yani çekirge misali emekliye bir zıplar, iki zıplar.
500 liralık zam.
Hiç yeterli bulmuyorum. Bu bak milletin haline bak, hep burada oturuyoruz. Bir tane restorana gidip de yemek yiyebilir miyiz? 10 bin lirayla 12 bin lira yok. Onun için değil, memnun değiliz yani, memnun.
Şu anki güncel düzenin içinde çok az bir ücret ama ülkenin ödeyebilecek bir parası yok. Basamadığından dolayı da herhalde bu yeterli bence ülkeye.
Peki bu artan ev fiyatları, kira fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani bu müstahak Suriyeli mültecilerden dolayı epey bir konut bulunmadığından dolayı mecburen yükselişe geçecek bunlar yani. Şu an az bile yani. Şu anki güncel piyasada ve ortamda.
Peki erken seçim olmalı mı sizce?
Bizde 3 ayda bir seçim olmalı bence Türkiye'de.
Peki Kayseri genelinde neler değişir sizce seçim olsa tekrardan? Halk cevabını bu kez sandıkta verir mi?
Kesinlikle verir ve bu hükümetin gideceğine de adımın Ahmet olduğu kadar kesin inanıyorum.
Peki eklemek istediğiniz bir şeyler var mı Ahmet Bey?
Teşekkür ediyorum. Ülkemiz güzel. Mültecileri gönderiyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.